WhatsApp giriş sorunları ve çözümleri. WhatsApp'a giriş yaparken, giriş yapmak için resmi WhatsApp uygulamasına sahip olmanız gerekir, hatası ile karşılaşmanız oldukça can sıkıcı olabilir. Bu hatanın başlıca nedenleri arasında resmi olmayan uygulama kullanımı, eski uygulama sürümü, uygulamanın yanlış kaynaktan indirilmesi ve uygulama verilerinin bozulması yer alıyor. Resmi olmayan uygulamalar kullanılmamalıdır çünkü WhatsApp, bu tür uygulamalara destek vermez ve girişinizi engelleyebilir. Ayrıca uygulamanızın eski bir sürümü varsa, en son güncellemeleri yüklemeyi unutmayın. Yanlış kaynaklardan indirilmiş bir WhatsApp, güvenlik ve doğrulama sorunlarına neden olabilir. Uygulama verilerinin bozulması da hatalara yol açabilir. Bu hatayı çözmek için ilk adım resmi olmayan tüm uygulamaları silmek olmalıdır. WhatsApp veya WhatsApp Plus gibi üçüncü taraf uygulamaları kullanıyorsanız, bunları kaldırın ve resmi WhatsApp uygulamasını indirin. Uygulamanızı her zaman Google Play Store veya App Store'dan indirmelisiniz. Ayrıca telefon numaranızın doğru bir şekilde doğrulandığından emin olun. Bozuk dosyaların önüne geçmek için uygulama verilerinizi temizleyebilir ve bazı durumlarda telefonunuzu yeniden başlatarak geçici hataları giderebilirsiniz. Yukarıdaki adımlar işe yaramazsa, WhatsApp destek ekibiyle iletişime geçmelisiniz. Son olarak, gelecekte bu hatalarla karşılaşmamak için resmi uygulamayı kullanmaya devam edin, güncellemeleri takip edin ve cihaz ayarlarınızı kontrol edin. Sosyal medya hakkında daha fazlası için YouTube kanalımıza abone olun.